Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Güney. Bu tanıtım videosu olacak. Tanıtım değil de video, bu şey videosu olacak arkadaşlar. Ya oyun videosu değil. Ben öylesine oynuyorum siz sıkılmayın diye. Arkadaşlar evet. <laughs> Bu videoya abartmayayım. Bu videoya 2 like gelirse şey yapacağım. Hani oluyor ya böyle tanıtım gibi ama şey böyle video yazıyorsunuz. Ya video yorumlara yazacaksınız siz o şeyleri. Ama şu an beynim yandı. Arkadaşlar yoruma kaç yaşındasın mesela, hangi okula gidiyorsun, nerede yaşıyorsun, onun gibi sorular soracaksınız arkadaşlar. Şeyde arkadaşlar yorumlarda öyle bir şeyler yazacaksınız. Ben de cevaplayacağım arkadaşlar. Evet. Cevaplayacağım. O yüzden şu an sıkılmayın diye oynuyorum. Yoksa oynamayacaktım. Yani yorumlara yazın. Bu videoya 3 like gelirse yapacağım. Evet. Yorumlar hazırda dursun. Siz önceden yazın arkadaşlar. O yüzden önceden yazın. Ben şimdi şey yapmayayım. Önceden yazacağınız için. Evet, şu an beynim yandı. <laughs> Gerçekten yandı. Arkadaşlar yok öyle bir dünya. Siz oynamıyorsunuz. Bak. Yani siz yazacaksınız, ben cevaplayacağım videoda. Canlı yayın değil. Canlı yayın çok kasıyor. Canlı yayın yaparım da ama çok kastığı için arkadaşlar canlı yayın yapmayacağım. Yoksa yapardım. Ama canlı yayın olmadığı için direkt siz yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ondan sonra abone de olmayı unutmayın. Yoruma yazıp like atıp 2 like gelince arkadaşlar videoyu çekeceğim. Yani cevaplayacağım. Yani önceden yazın hemen yani. Yazın. Oyun videosunu çekmeyin. Ne istiyorsanız yazabilirsiniz.